Üzümün faydaları neler?
Mevlüt bana.
Evet.
Yani bilmiyorum anneciğim valla.
Üzüm, bu üzümün içinde çok güçlü bir antioksidan var.
Işıyor.
Kansere karşı koruyucu özelliği var. Çok faydalı.
Çok
E vitamini ile C vitamini var içinde.
Bu da gözlerimiz bağlar.
Evet.
Başa.
O kadar. En güçlü özelliği antioksidan.
Abu çok mu?
Tamam, saçlarımız uzar, kirpiklerimiz uzar, boyumuz uzar, çişimizi rahat yaparız, bağırsaklarımız çalışır.
Gözlerimiz bağlar.
Evet, çişim, bağırsaklarımız çalışır, kakamızı rahat yaparız.
Yüzümüzü çok uzun yaparız. Kan çıkar.
Evet.
Çok büyük, çok büyük olur.
Güçlü olursun. Bakayım kolların güçlü olmuş mu?
İşte
Oo, çok güçlüsün. Bay bay de.
Bye bye.